Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Ee, uzunca bir süre sizlerle video paylaşamadım. Ee, çok yoğun bir kampanya dönemi geçirdik. Ee, bir buçuk iki ay boyunca bayağı bir yoğundu, artık eve geldiğimde bilgisayar başına geçecek e, bir durumum yoktu. Sonrasında e, işte bir iki hafta kadar önce e, ufak bir kaza geçirdim. Ayağım e, kırdığım için alçıya alındı, istirahatteydim. Çok da meşgul olamadım o yüzden videolarla. E, ama hani yıl bitmeden de sizlere yapmak istediğim bir video vardı. E, iki bin yirmi iki yılında giderlerimle ilgili, aylık ne kadarlık bir giderim oluyor, onunla ilgili bir video çekmek istiyordum sizlere. Yıl bitmeden hemen onu paylaşmak istedim. E, tabii ki buradaki e, rakamlar şehirden şehire işte veya kişiden kişiye, bulunduğu mevkiye göre değişebilmekte. Onu da baştan belirteyim sizlere. Bu arada tam giderleri de geçmeden önce arkadaşlar, e, teşekkür ederim abone olan arkadaşlara. E, hızlı bir şekilde sayımız yükseliyor, görüntülenme sayımız yükseliyor ama yine yüzde doksan oranında neredeyse izleyip abone olmayan arkadaşlar var. Onlar da abone olup destek olabilirlerse bizlere çok sevinirim. E, vaktinizi almayacaktır zaten. Abone ol butonuna basmamız yeterli. Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben burada aylık kazancı yirmi bin T L olarak, e, düşünüp belirledim. Normalde on dokuz bin küsür biliyorsunuz K D V ile birlikte. Ama hani benim bulunduğum şube özelinde hatta yirminin üstüne de çıkıyor çünkü kazançlar, ama ben ortalama hani diğer, e, şehirlerdeki arkadaşların da bir ortak nokta olsun diye yirmi bin liralık bir tutar belirlemek istedim sizlere. E, burada mazot giderimi, e, ben kendi özelimde işte iki bin beş yüz T L'lik bir gider olarak aylık buraya yazdım. İşte muhasebe giderimiz iki yüz elli T L. E, bazı şehirlerde ama tabii ki, e, bu tutar yükseliyor. E, üç yüz T L'ye muhasebeci bulan arkadaşlarım var. beş yüz T L'ye, dört yüz T L'ye ek yan iş yapıp da muhasebe tutarı artan arkadaşlar var. Ama ben hani en alt tabandan, e, bir fiyat yazmak istedim muhasebeyi. Şu an piyasada herhalde onun zaten altına inen yok. En alt tabanda iki yüz elli T L'lik bir muhasebe gideri. E, vergiler için bin beş yüz T L'lik bir tutar yazdım. Burada aylık giderlerden bahsediyorum bu arada. Niye bin beş yüz T L? Bir de üç aylık toplam gelir vergisi ödüyoruz biliyorsunuz. Bazı durumlarda aylık bin beş yüz T L vergi ayırdığımızda bile üç ayın sonunda yüklü miktarda gelir vergisi, e, ödeyen arkadaşlarım var. O ay eğer fazla gider fatura gösteremediyse, işte mazot faturası gösteremediyse, e, bin beş yüz T L'den üç ayın sonu zaten dört bin beş yüz T L gibi bir rakamı kenara atmış oluruz. Bir de aylık tabii damga vergilerimiz, şeylerimiz var. Onları da düşünerek ben bin beş yüz T L'lik bir E, vergi için e, para ayırdım. Trafik sigortamız e, dört bin dört yüz T L'ye trafik sigortamı yaptırdım. Tabii ki bu yaş, arabanın yılı, modeli. Ben şu an otuz altı yaşındayım. Arabanın şeyine göre, e, modeline ve kişinin geçmişte kaza yapıp yapmadığına göre değişiyor diye biliyorum. Bunu on ikiye böldüğümüzde aylık üç yüz altmış altı lira altmış kuruşluk bir e, tutar ediyor. Kasko konusuna gelecek olursak arkadaşlar. E, tabii kişiden kişiye değişen bir konu. Ben kasko yaptırmadım. Neden yaptırmadım? Son güncel e, biliyorsunuz ki bu sigorta fiyatlarının da artışıyla birlikte kasko da inanılmaz arttı. Zaten ticari ve e, kargo taşımacılığı yapıldığı için e, birçok kasko firması karşılamıyor. Bazı kasko firmaları karşılıyor. Bunlarda da fiyatlar fahiş derecede yani artmış durumda. on liralar, on iki liralar, on beş liralar isteyen var. O yüzden ben kaskoyu buraya eklemedim yaptırmadığım için. Yaptıracak olan arkadaşlar, bu işe başlamayı düşünen arkadaşlar bu tablodan kendilerine e, işte kasko parasını da ekleyip bölüp on iki aya ne kadar giderlerinin olacaklarını hesaplayabilirler. Bağkur'a gelelim. Bağkur bin dokuz yüz sekiz falan e, tutuyor. Düzenli ödeyen arkadaşlar için tabii ki bu böyle. Ben bir yuvarlak hesap ona bin dokuz yüz on T L gibi bir tutar ekledim buraya. Her ay Bağkur'umuzu düzenli şekilde yatırıyoruz. Çünkü işte hastaneye gittiğimizde ailemiz, işte eşimiz, çocuklarımız biliyorsunuz sağlıktan da yararlanmak zorunda. E, M T V'ye geçecek olursak biliyorsunuz bugün itibariyle zaten bir açıklama geldi. M T V'de de yüzde altmışlık bir artış olacağını söyledi Cumhurbaşkanımız. Hepimizin de bildiği gibi. E, ondan önceki son hali iki bin sekiz yüz elli bir lira toplam e, on iki aylık dönemde. Bunu da aylığa böldüğümüzde arkadaşlar iki bin iki yüz otuz yedi lira elli sekiz kuruşluk bir tutar ediyor. Artık yeni yılda yeni hesaplamalarla karşınıza geçmiş olacağım. Ne kadar ödeyeceğiz, ne kadar giderimiz olacak. Allah yardımcımız olsun. E, muayene ücretimiz yedi yüz T L gibi bir rakam yazdım geçen sene zarfında. on ikiye böldüğümüzde bu da elli sekiz lira otuz üç kuruşluk bir tutar ediyor. Araç bakımına gelecek olursak arkadaşlar, ben bu sene araç bakımı yaptırdım. Yetkili serviste yaptırdım. Neden yetkili serviste yaptırdım? Ee, dışarıda daha ucuza yaptırabilirdim tabii ki de. Biliyorsunuz aracın garanti dışı olmaması için servisinde bakım yaptırmış olmamız gerekiyor. İşte neler yaptırdım? Aslında standart bir işte on beş bin bakımında ben yirmi binde götürebildim anca. İşte yağ değişimi, filtrelerin değişimi, e, disklerimde şey balatalarımda sıkıntı vardı. Balata değişimi oldu. Toplamda beş bin üç yüz lira gibi bir rakam verdim. beş bin üç yüz lira da işte on ikiye böldüğümüzde E, dört yüz kırk bir lira altmış kuruşluk, altmış altı kuruşluk bir ücret ediyor. E, sonrasında yemek, aslında yemek de göreceli bir konu. Çünkü zaten paket dağıtı-, dağıtırken arkadaşlar vaktimiz olmadığı için oturup bir yemek yiyeyim daha sonrasında başlarım, e, diyen arkadaşlar belki vardır ama sayılıdır Türkiye'de, öyle söyleyeyim. E, yol üstünde giderken arabanın içinde şubeye gidip gelirken işte aparatif poğaça alıyoruz. Ben kendi özelimde söyleyeyim. İşte bisküvi alıyorum, meyve suyu alıyorum. Hani çok nadirdir oturup da böyle bir yemek yiyeyim ya, hani artık acıktım dediğim. Bir de hareket isteyen bir iş olduğu için belli bir yemek yediğiniz zaman arkadaşlar hareket edemiyorsunuz. İşte kat çıkamıyorsunuz. Ama bir yemek yediğim zaman, ağır bir yemek ya da oturup bir yemek yediğim zaman e, kat çıkmakta zorluk çekiyorum. O yemeğin hantallığı üstüme çöküyor. Onun için e, işte sigara içen arkadaşlar var. Günlük elli T L'lik bir gider hesapladım ben burada. En kötü bir bisküvi, bir kola aldığınızda bile zaten otuz lira tutuyor şu an. E, bir yemek yemeye kalksanız tabii yetmiş beş lira, belki yüz lira gidecek günlük gideriniz. Ben burada biraz daha insaflı oldum galiba. elli T L'lik bir e, günlük harcırak veya yemek diyebilirsiniz. Nasıl derseniz, sigara içen arkadaşlar sigara düşünebilir. Tabii ekstra sigara masrafı da ekleyebilir, eklenebilir onun üstüne. E, işte bir paket sigara zaten ölüsü şu an otuz lira, otuz beş lira. elli değil seksen olarak hesaplayabilirler onun da için arkadaşlar. Yani totalde arkadaşlar sekiz bin beş yüz altmış dört T L on yedi kuruşluk burada yapmış olduğumuz bir, gider, e, bir giderimiz var. sekiz bin beş yüz lira diyebiliriz yuvarlak hesap. E, geriye kalan tutar bizlere, e, ne kadar kalıyor? on bir bin dört yüz otuz altı T L gibi bir rakam kalıyor. on bir bin dört yüz altı T L'de, e, aslında hem arabanın, e, kirası olmuş oluyor, hem sizin çalışmış olduğunuz bedel olmuş oluyor. yirmi bin T L üzerinden hesaplarsak tabii ki bu arada kazancımızı. Bazı bölgeler arkadaşlar tabii ki tamamlamaya kalıyor. Bu tamamlama nedir bilmeyenler için bazen arkadaşlar yorumlarda soruyorlar. Ben ondan da bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar o on dokuz bin liralık tutar bize ekstra verilen bir ücret değil arkadaşlar. Normal paket başı ücretimiz var. Atıyorum bir bölgede çalışıyoruz. Paketimiz on beş bin T L tuttu. Ee, on dokuz bin T L'ye işte K D V ile birlikte trendyol tamamlama garantisi veriyor. Onun haricinde zaten biz attığımız paket, e, atıyorum yirmi bin liralık bir paket attık. yirmi bir bin liralık bir paket dağılımı yaptık. Trendyol ekstra bize on dokuz bin T L'yi vermiş olmuyor. Yani o ay işte yirmi bin T L kazanmış oluyoruz. O da bu şekilde, merak eden arkadaşlar vardı. Öbür videolarımda galiba bu konudan, e, bahsetmemiştim. Kafa karışıklığı oluyor. Bilgimiz olsun. E, bu şekilde videomuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.